Hatırlamıyorum teşekkürsüz bir günümü, sana geleceği anlatmadığım bir anımı. İstemiyorum. Hayal etmek bu toprakları senin fikirlerinden yoksun. Düşleyemiyorum özgürlüğe olan aşkını, ümitsizlikle mücadele sevincini. Bilmiyorum ümitsizliği, çaresizliği ve de korkuyu. Unutamıyorum bana emanet ettiklerini ve yokluğunda yapacaklarıma dair öğütlerini. Hatırlattığın, düşünü kurdurttuğun ve de yaşattığın her şey için minnet duyuyorum.